Deneme yayını yapıyoruz. Aman asla düştüm gurbet elde,
Vallahi anam su veren yoktur anam, garip anam.
bir tas su verenim yoktur anamı, anam anamı. Yetiş anamı, imdadayı, valla yar beni harap etti.
Canım imdada vallahi veren
Anamı, anamı, garip anamı. Doktorları bana dedi,
ben.
senin derdine çare yoktur anamı, garip anamı.
Var ol, var ol.
Yetiş anam, imdadayı, valamak bile beni harap etti. Anamı, anamı, garip anamı. Of, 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 of. <coughs> Çaldım bağlama, kara gözlüm ağlama. Ben buralı değilim, bana gönül bağlama. Ben de yandım, yandım, yandım el zilliye. Ben de yandım, yandım, yandım kara gözlüye. Çaldım keman, halların yaman. Çaldım keman, halların yaman. On iki yar sevdim, birbirinden yaman. Ben de yandım, yandım, yandım el zilliye. Ben de yandım, yandım, yandım çifte telliye.